Zararlı. Diş minelerini korumak adına konuşuyoruz hocam. Şimdi kişi diyelim ki işte hem bir sıcak soğuk geçişlerini çok yapıyor. Sıcak bir şey yiyor, ardından soğuk bir şey içiyor. Bunu biliyoruz zararlı olduğunu. Mesela deniyor ki işte yanlış pozisyonda yatarsanız veya sırf sağ tarafla yiyor veya sırf sol tarafla yiyor. Bunlar da diş minelerini aşındırıyor mu?
Şimdi şöyle, her zaman için bizde şu var, sorunun kaynağına inmeliyiz. Şimdi bu sorunun kaynağına çok iyi inmemiz gerekiyor. Neden biz tek taraflı çiğniyoruz? Değil mi? Yani şöyle ki, tek taraflı çiğnememizin sebebi diş eksikliği mi? Yoksa dişli tarafta dolgularımızda bir düzlük var, etkin çiğneme yaptıramıyor, ondan mı kaynaklanıyor? Veya kaplamalarımız, dişli taraftaki kaplamalarımız tam basmıyor mu? Yani bir konfor eksikliği mi var, bir ağrı mı var, bir şeyler var. Hastalar da yani boşu boşuna gidip de tek taraflı çiğnemiyor. Onu biz kesinlikle çift taraflı çiğneme etkinliğine getirmemiz gerekiyor. Hani ağızdaki o diş minelerindeki aşınmayı engellememiz için. Aynı zamanda şöyle bir şey var. Bizde şöyle var. Hani temelde bilirsiniz. İşleyen demir ışıldar, işlemeyen demir de paslanır.
Hı hı.
Tek taraflı çiğnemede işleyen taraf ışıldamanın ötesine geçiyor, yoruluyor.
Hı hı.
İşlemeyen taraf, yani dişsiz olan bölgede çiğneyemediği için pas tutuyor. Yani diş etleri hastalanıyor. Dişler erken çürüyor. Yani çene kemik eriyor boşluk olan bölgelerde. Çene eklemi rahatsızlanmaya başlıyor. Aslında bir domino taşı etkisi düşündüğünüz zaman silsile halinde götürüyor. Hani neden? O yüzden biz dişli ağzın çene içerisinde muntazam olarak dizilmesi ve bunların da karşı taraftaki dişte anahtar kilit şeklinde kesme, koparma, öğütmeyi sızdırmaz bir şekilde yapması gerekiyor. Yani karşı taraftaki dişin çıkıntısı erkek parçası dişi parçaya girecek. Erkek dişi birleşmesi gerekiyor bu anlamda.
Bu tam böyle kapanmadığı zaman ne oluyor? Çene eklemine, çene kemiğine ciddi bir baskı.
En sonunda onlara yansıyor. Şöyle ki dişsel sorunlar çene eklemlerine aylar veya yıllar sonra yansır. Ancak ilk önce dişlere yansır. Dişler bakarsınız ki erken çürümüş. Ya ben o kadar bakım yapıyorum, dişlerim çürüyor. Neden? Tam kapanmıyor. Yiyecekler, besinler o dişlerin üstünde kaldığı için temizlenebilirlik azalıyor, ortadan kalkıyor. Kaplamalar rahatsızlanıyor, diş eti hastalanıyor, diş etleri morarıyor. Sonra da hastaların temizlenebilirlik azaldığı için diş taşları ve plakları da artmış oluyor. Aslında hani sorunun başına döneceğim aslında. Ağızda temizlenebilirliği artırmamız için bütün dişlerin muntazam olarak anahtar kilit pozisyonunu alması gerekiyor ve her dişe kendi görevini yaptıracağız. Ön dişleri kesici dişleri, köpek dişlerini koparmayı, arka dişlerde mekanik öğütmeyi yaptırmamız şart. Başka çaresi yok açıkçası.
Bazılarının böyle çene ağrıları oluyor. İşte çene Kapattığı zaman da kıt kıt ses gelmeleri de olabilir. Mesela bunlar neden kaynaklanır?
Şimdi bak onda da 7. En sondaki videomuza geçebiliriz o zaman. Şöyle bir şey yapalım. Çene ağrıları veya kıtlamalarının vücuttaki sebep olay çene eklemleri. Bahsettiğiniz yer kulağın ön tarafında pozisyonlanan, açılma sırasındaki kıtlayan yer aslında çene eklemi. Evet, hastalar sıklıkla çenemden geliyorlar ama asıl çene ekleminden geliyor. Kulağının ön tarafındaki çene eklemi diğer eklemlerden farklıdır. Yani oynar başlık gibidir. Üç boyutlu hareket eder. Bu o kadar kompleks bir yapı ki hastalandırmamanız gerekiyor. Yani diğer eklemlere benzemediği için sorunun çözümü de zorlaşır. Diğer eklemlerde daha kolay ama çene ekleminde daha zor. O yüzden biz koruyucu ve önleyici hekimlik anlamında sorunu baştan teşhis edip ona göre tedavisini yapmamız gerekiyor. Ve sıklıkla çene eklemleri ağrıları ve rahatsızlıkları dişlerden kaynaklanıyor. Dişlerin dolgu düzlüğünden, dişsizlikten, kısmi veya da tüm dişsizlikten, çürüklerden, kaplamaların birbirleriyle anahtar kilit şeklinde kapanamamasından, bruksizm dediğimiz diş gıcırdatmalarından, bunlardan kaynaklanıyor. Peki ne yapmalı? Dişsiz alanların dişliği hale getirilmesi gerekiyor. İmplant veya da kaplama neyse. Onun dışında tek taraflı çiğnemenin biraz önce konuştuk, çift taraflı haline getirilmesi gerekiyor. Ağza o yükün yarım tona ait ısırma kuvvetinin dağıtılmasını sağlamak gerekiyor.
Azaltılması.
Düz dolguların değiştirilerek anatomik dolgu haline, anahtar kilit şeklinde dişlerin kapanışını sağlanması gerekiyor. Kaplamaların tasarımının diş etlerine uygun tasarımda nefes aldıracak şekilde diş etlerine sağlanması ve karşı taraftaki dişte kapanışı olan kaplamalarının çok muntazam çiğneme etkinliğini ve besinlerin öğütmesini tam yapacak şekilde yapması gerekiyor. Bir de diş çapraşıklığı. Demezsiniz ki bu çene eklemine rahatsızlığı sebep olabilir mi? Evet olabilir. Diş çapraşıklığı dişlerin kapanışını etkiler. Olumsuz anlamda etkiler. O nedenle diş çapraşıklığının ya tel tedavisiyle ya da alternatif tedaviler var. Cerrahi operasyonla tek seansta yapılabilen o çapraşık olan dişi aynı hizaya getirebilen operasyonlar var. O da yapılabilir. Bir de bu anlamda kaplamalarla da yapılabilir. O kaçmış olan, içeriye veya dışarıya kaçmış, yanak veya dudak tarafına kaçmış olan diş aynı hizaya getirilebilir. Dolayısıyla onun çapraşıklığın tedavisinde yapıldıktan sonra çene ekleminin sağlıklı olması beklenir. Dişsel sorunu çözmeye çalıştık.
Çene eklem problemi için. Ancak eğer ki daha sorun kısmi olarak devam ediyorsa, çünkü yapısal problem haline gelmiş olabilir çene eklemi, o zaman da çene ekleminin bazı tedavileri var. Nedir bunlar? Lazer terapi uygulayabiliyoruz. Çene eklemi içi sıvı değiştirilebiliyor ve onun yerine yapay sıvı, daha kayganlaştırıcı bir sıvı ekleniyor. Ortopedide de mevcut aslında. Onun dışında çene eklemine için belki botoks uygulanabiliyor çene kaslarına. Veya da çene eklemine direkt operasyonla eklem içerisindeki yapısal problemi çözmek için kulak önünden yapılan bir operasyon var. O da yapılabiliyor. Dolayısıyla ancak şimdi bakın, çene eklem operasyonudur. Çene eklem rahatsızlıklarına direkt tedavidir. Bunlardan önce lütfen diş sorunlarını hastalarımız muntazam olarak çözdürsünler. Ondan sonra